Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size sonunda video atabildim arkadaşlar. Bayağıdır video atamıyordum. Ama bayağıdır bakın. Bayağıdır.
Yeni bir şeyler aldık.
En sonki videom arkadaşlar Haziran'da falan olabilir. Neyse. Şimdi arkadaşlar marketten bir şeyler aldım. Onları deneyeceğiz beraber. Ver benimkine. Dermokil'in şöyle bir
Açtım zaten.
bronz ışıltılı nemlendiricisini aldım.
Benim de var. Onun aynısı bende de var.
Nisan'da da aynısı var arkadaşlar.
Şöyle göstereyim.
Şöyle ucu bu şekil. Kahverengi.
Evet, kahverengi.
Şu şekil.
Daha yeni açtık.
Bayağı.
Kutusu da çok tatlı. Şöyle kutulu.
Arkadaşlar bu Ayşe'de olduğu için bunun sürüşünü biliyorum. Şu kadar falan var. Anneme bak.
Annene.
Şöyle bir sürdüm. Oha çok güzel. Bakar mısınız? Işıl ışıl olmadı mı? Bir dakika. Aynamın ışığı bitmiş ya. Şöyle. Siz görüyor musunuz? O parlaklığı. Yüzümde bildiğiniz altın altın simler var. Neyse bu böyle arkadaşlar nemlendiriciden sonra ya da nemlendiriciden önce sürülen bir böyle baz tarzı bir şeyimiz artık. Bunu artık her seferinde süreceğim. Tatile gidemem ama böyle bir yere gittiğim zaman yanımda kesinlikle bunu bulunduracağım. Çünkü bir yere giderken makyaj yapıyorum. Ama zaten makyajım uçuyor arkadaşlar. O yüzden nemlenmesi için yüzümün bunu böyle sürerim yani. Yanımda götürürüm. Zaten çanta almıyorum. Olsun bu sefer alırım.
Geldim, geldim, geldim.
En güzeli de
İşte saç.
saç tebeşiri.
Petek bundan çok istiyor.
Bağırma.
Ben de hiç sürmedim ama sürmeyeceğim.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda ben de sürmekle uğraşıyorum. Pardon, sürüyorum hatta.
Ay tohumlar düştü. Esans yardım et.
Şimdi bunun kullanımını şey yapıyor.
Arkadaşlar şu an söyleyeceğim size tamam. Şu an kamera boş kaldı, özür dilerim.
Şu an var buraya falan iner. Kapağından sürdüm. Kapağında biraz vardı.
Arkadaşlar yolda gelirken şu çiçeklerin tohumları var ya. Durun bir tane alayım. Onlardan topladık. Bunları anneme verip geliyorum.
Dermokil. Evet arkadaşlar, gerçekten bu o kadar güzel ki. Dermokil bir de. <laughs> Şu an ayna peteğe doğru ben almıştım birazcık sürmek için. O kadar güzel ki. Bir de kullanımı kapağı açın ve ürünü ortaya çıkarmak için alt kısımdan nazikçe kapatın. Burada şeyleri yazıyor. O kadar güzel ki. Sonuna geldim.
Arkadaşlar sonunda geldim yani.
Yani.
Neyse bundan bayağı bir memnunum ama yüzümde çok parlak duruyor ve gayet güzel.
Bir şey diyeyim mi? Bunun kullanımı o kadar güzel ki petek hep makyajımda bunu kullanacağım.
Evet. Şimdi arkadaşlar tebeşirlerimiz nasıl bir şey?
Ben deneyebilir miyim?
Dur bir Nisanaz. Yeşili, pembesi ve mavisi var arkadaşlar. Bunu zaten gördüğümde direkt istedim. Şurada makas yok mu ya?
Yok.
Bak bir vardır içeride falan.
Niye içeri bak?
Arkadaşlar bu arada halam semaver yakıyor şu an. Yandı yani boğazım.
Yok, burada yok. Ha, sonunda. Sonunda bir şey buldum.
Arkadaşlar bunu elimle de açayım da şu an.
Heh.
Hiç elimle açmaya uğraşamam. Ah.
İyisin.
Çarpıldı.
Bebek çarpıldı arkadaşlar.
Allah'ın sopası yok. Zaten ben bunu çok istiyordum.
Oha! İyi ki de gördüm arkadaşlar. Ben söyledim.
Nisanaz gördü. Bakın şöyle renkleri var.
Nasıl açılıyor?
Bir dakika bunu çözeceğim. Heh, böyle.
He.
Süngeri pembeymiş dedim. İki yerine süngeri nerede bunun? Rengimiz böyle arkadaşlar.
Mavi zaten herkes bilir.
Dur Nisa dur.
Neyse.
Pembe süngeri. Şimdi bunu böyle kapatıp böyle buraya tırıktırıyorum. Bir dakika.
Tırraktırıyorum.
Biraz zor koyulması.
Evet, şimdi yeşile bak.
Yeşili zaten en çok merak ettiğim yeşildi.
Aa!
Yeşil böyle turkuaz su yeşili gibi bir şey.
Petek sürmezsen artık.
Şu tarz.
Şimdi mavi açalım.
Zaten mavi klasik.
Ama olsun, yine de bir göster. Arkadaşlar kutusu çok tatlı değil mi? Kutusu bence çok güzel.
Bunu bir yere giderken yapacağım tabii ki de.
Ben?
Mavi de zaten klasik arkadaşlar.
Oha.
Bunların süngerleri boyanmamış, tek pembeninki.
Bir de yeşil.
Şimdi deneyeceğim bunu.
Evet arkadaşlar, deneme vakti. Kullanmasını Petek biliyor.
Arkadaşlar üst kısmı buradan aldıktan sonra böyle bastırarak yapacağız. Çok da bastırmayın.
Ama sonra bu geçiyor değil mi Petek?
Evet.
Ha. Yıkanınca.
Su değdiği an gidiyor.
Oha.
Şimdi bunu böyle birkaç kere yapacaksın.
Ben mi? Yani tüm saçımıza. Oha. Petek.
Bir de bunu böyle ışıkta bakacaksınız.
Çok güzel.
Tabii ki de yukarı kalkmasaydı. Oha, kamerada da bayağı bak.
Oha çok.
Ya bayağı kamera.
Tamam Petek'cim, bunları çok kullanmayalım.
Yo. Benim.
Evet, istediğin zaman kullanabilirsin. Senin zaten.
Mesela yarın saçımı böyle mavi, bir de böyle pembe yapacağım.
Aa mavi. Ay yanlışlıkla açtım.
Kırmızı olmasaydı. Arkadaşlar bunun süngerine aşık oldum. Bir de pembe ya süngeri.
Ay değiyor mu? Süngeri şey mi?
Dur bir.
Evet. Hadi bakalım ben göreyim. <gasps> Oha. Petek o kadar güzel oldu ki şu an. Çıldırıyorum.
Hafif bastırın arkadaşlar.
Arkadaşlar kullanmasını Petek hemen Petek'ten öğreniyorsunuz. Değil mi Petek? Petek. Bitirme de yani. Oha.
Bir gelsen, bir görsen.
Sen Zok'tayız. Ay yüzüne değdi. Yüzüne gelmiş.
Hani.
Alnına. Geçiyordur değil mi yani? O kadar da değil. İzi kalıyor mu? Oha Petek Blackpink'e benzedi.
Bunu flashla içeride karanlık bir yerde bakacağız. Oy. Ver şey nerede?
Bir taneyim olmaz.
Ha.
Ortada mı? Arkadaşlar benim de böyle.
Yeşili çok denemek istiyorum var ya şu an. Yeşil de şöyle hafif şu uçlara yapacağım. Çünkü bu turkuaz gibi bir şey.
Petek ortada hangi renk vardı? Pembe mi? Oha! Abi sen şakasın, çok güzel.
Turkuaza bakın. Diplerde görüyorsunuz.
Oha lan kamerada çok güzel gözüküyor. Koy bunu da Petek'in paketlerimize.
Bunu koy. Evet arkadaşlar, bunu şöyle bir yapayım. Bunu çok beğendim. Zaten çok güzel.
Peri, ben buna 10'da 1000 yıldız falan veririm.
Ben de veriyorum ve makyajımda da kullandığımda zaten puanlamamı daha da yükselteceğim.
Ve
Bunlar da bayağı güzel ve çok pigmentliler. Bu kadar pigment olmasına zaten şaşırmadım.
ama bir de aynalı şey var bak. Aynalı şey var. Elim gözüküyor.
Ayna bu arada.
Evet.
Aynaymış arkadaşlar, bakar mısınız?
Bir şey değil mi arkadaşlar? İyi ki ben sana bunları göstermişim.
Bu ne lan? Bu yoktu burada.
Galiba sen ters koydun.
He tamam. Evet, ters. Ters koymadım, o aşağıdaydı. Bir şimdi hayır.
Halen daha ters koyuyorsun şu an.
Ters koyuyorum da bir şey olmaz.
Artık bu senin. Kimseye de artık vermezsin diye düşünüyorum.
Bunları böyle özel çekmeceme koyacağım. Bunu atarım, bir şey olmaz. Şimdi bunu makyajımın yanına ekliyorum.
Evet, yüzümü nemlendiriyorum.
İki tane şeyim oldu.
Evet arkadaşlar.
Bunu da zaten sık sık videolarımda göreceksiniz. Saç tebeşirimi şurada bir tane çekmecem var.
Bir arkadaşlar ben bilmem güzel şey.
Şurada.
Bir de buna da değil, bronzlaştırıcı, nemlendirici mi?
Işıltılı baz gibi bir şey.
Işıl baz gibi böyle.
Gel şimdi flash tutacağız saçıma. Yemin et, yemin et.
Ya.
Gel babaannemin şeyinden bakalım. Arkadaşlar flash lazım.
Bilmiyorum ne yapacağız, böyle giderse.
Bir dakika. Bakın burası karanlık ya. Şimdi o flash da o kadar güzel olacak.
Ama bana kimse yardım etmiyor.
Anne geleceğim, dur. Bu mor. Abi mora bak. Değil arkadaşlar. Bildiğiniz mor. Bildiğimiz mor var ya, mor rengimiz var ya. Şu maviden biraz daha buraya böyle geçiyor. Komple de böyle gözüküyor. Peşimdesin. Anne saçıma bak.
Öyle mi oldu şimdi?
Şimdi hepsini mavi yapacağım.
Hı?
Saçımın her şeyini, her yerini mavi yapacağım. Şimdi sadece yapmak için böyle önlerimi yaptım. Birazdan saçımı düzleştirip hepsini böyle mavi yapacağım. Hepsini full. Şimdi nasıl gidiyor biliyor musun?
Yetiyor mu?
Şimdi nasıl gidiyor biliyor musun?
Ha.
Eğer böyle çok ellersen ya da böyle su yaparsan gidiyor.
Zırt zırt harcama.
Harcamayacağım zırt zırt.
Böyle kalsın. Ne ikide bir yapıp yapıp.
Anne şu mora bak. Anne bak şimdi. Bekle. Anne bak. Mor.
Hı?
Bak bak mavi. Full.
Tamam yapmışsın.
Diplerde de turkuaz var bak.
Zırt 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 olmaz. Biter. Bir yere giderken yaparsın.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like bir dakika.
Direkt ben döndüm.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Saçımı düzleştirdiğimde böyle full mavi yapacağım ya. Onu da size artık short videosunda atarım. Çünkü uzun video atamam zaten. Ondan sonra bir şeyler hallederiz. Bugünkü şeyimiz de böyleydi.
Bye bye.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.